Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Car Parking oynayacağız. Hepinize iyi seyirler. Şimdi e, siyah olabilir. Şimdi oyuna girdik. E, bugün yani, arabalarla şey yap. Bu bir araba oyunu. Böyle arabalarımı tanıtacağım. Bu benim eski bu benim eski hesabım yani. Neyse, bir oyuna başlayayım bir dakika. Ha, tamam. Şöyle şehri seçip ve başlayayım. Çok iyi. Şimdi yükleniyor arkadaşlar. Yüklenmesi de lazım. Burada biraz bekletiyor arkadaşlar nedense. Şimdi birazdan oyuna gireriz. Şimdi girmesine az kaldı galiba. Evet, girdi şu an. Şu an girdi arkadaşlar. Bir haritaya bakayım. Dur, ben ayarları yanlış ayarlamışım. Orayı bir düzeltmem lazım arkadaşlar. Bir dakika, arayı düzenle. Şunları bir düzenleyeyim. Şöyle şunu şuraya koyayım. Kilometrenin. Onu şöyle koyayım. Bence güzel oluyor. Ee, o orada kalacak. Şunu şöyle koyacağım. Ee, o orada duracak. Az önce dedim. Yok, öyle durmayacak da öyle ayarlayacağım. Bir dakika. Biraz bekleyin, şunları bir ayarlayayım. Şöyle. Şunu şuraya koyayım. Şu şurada olması gerek. Şunu biraz şuraya mı çeksem? Tamam. Böyle mi olsa? Bence böyle mi olsa? Yok. Şöyle, şöyle olsun. Eski haline getirelim arkadaşlar. Ee, şimdi şunu da şöyle değiştireyim. O da şöyle dursun. Kaydetme çık basacağım. Ee, tamam. Şimdi oyuna devam ediyoruz. Şimdi böyle. Ben gezineceğim biraz ya. Bir dakika arkadaşlar. Ee, şuraya biraz bakayım. Biraz bakayım. Ee, tamam. Tamam arkadaşlar. Şöyle devam edeyim. Bu arada araba biraz pislendi. Yıkamacıya götüreyim. Şöyle biraz arabayı yıkattırayım, duş alsın. Arabalar da önemli. Şöyle arabayı da yıkattıralım. Arabanın da hayatı var nasıl olsa. Şöyle. Ee, şöyle yıkattıralım, duş alsın, bıcı bıcı yapsın. Bıcı bıcı. Bıcı bıcı önemlidir. Evet. Araba temiz gösteriyor şu an. Neyse, şu yola çıkalım. Ee, şöyle bir yola çıkalım arkadaşlar.
Şöyle çıkabilirsek. Oraya dur. Şu arabayı tamir etmem mi gerekti? Dur şu arabayı tamir ettireyim bir. Ya da ettirsem mi? Dur. Yan, yan, yanlışlıkla gazı, gazı kökledim bir dakika. Şöyle. Hmm, tamam. Hmm. Şöyle. Neyse yola çıkalım arkadaşlar. Neyse. Abo, yanlış yoldan gittik ya. Ah! Oğlum çarptık ya. Neyse devam edelim. Bir şey olmaz. Arabayı tamir ettiririz nasıl olsa. Ya oğlum eksi yetmiş beş gitti ya. Öf. Neyse devam edeyim. Sinirlenmeyeyim. La la drift hadi. Oğlum ya. Yet. Oğlum. Arkadaşlar arabanın sorunu. Kesinlikle benim sorunum değil. Ben normalce ilerliyorum bak. Bak araba kendiliğinden bak bak araba. Aa! Lan bak bak böyle arabayı bak ben böyle arabaları sevmiyorum bak. Yürü lan. Arabam ha tamam gidiyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar hatırım için bir abone olun lütfen ya. Araba gitmiyor ya. Abi bak. Yine çarptı bak. Çıldıracağım bak. Gerçekten çıldıracağım. Çarpıp durma bak. Bak. Çarpma lütfen. Bak. Araba kendiliğinden kontrol kaybediyor. Bak. Bak. Bak çıldıracağım bak. Gerçek. Bak yine çarp. Bak neyse bak. Bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum bak. Neyse. Devam edeceğim. Sakin olacağım. Sakin olacağım. Sakin olacağım abi. Abi bak. Çarpma Allah. Bak. Ama yeter. Gerçekten yeter bak. Sinirleniyorum. Bak neyse. Bak, bu seferlik şey yapıyorum. Sabrediyorum. Arabanın motoru bozulacak. Ben de çıldıracağım. Ben de çıldıracağım. Gerçek diyorum bak. Ben de çıldıracağım. Bak. Bu yerleri hiç sevmiyorum ya. Bak hiç sevmiyorum bu yerleri ha. Ana. Üf. Bu ne ya? Yeter. Ama. Bak, bak yeter. Bak yeter. Gerçekten yeter. Bak sinirlendiriyorsun beni. Bak şu an oyundan çıktım bak. Lütfen. Başka bir araba seçeceğim ben. Tofaş seçeceğim. Tofaş seçeceğim. Tofaşım da güzeldir ha. Çok güzel Tofaşım benim. Drift King yazıyor. Drift King yazıyor. Çok güzel Tofaş.
Benim bir tane daha arabam var ya. Bu da iyi bence. Bence bu daha iyi. Neyse. Şöyle biraz bakayım araba. Bakmak gerekli. Bakmak gerekli. Neyse gireyim. Şöyle tek oyuncu şehir. Başla. Şöyle. Hop. Oh. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Like'ları alırım. yüz like istiyor. Neyse. Evet. Şöyle biraz yükleniyor. Yüklenme artık lütfen. Bak beni çıldırtma. Beni çıldırtma, yüklen. Bak yüklen diyorum, yüklen. Beni çıldırtma ya. Aman. Hadi. Hele şükür. Bak benzin yok. Allah'ım yarabbim. Allah'tan yakında. Uzakta olsa benzin bitecek, o yolda kalacağım. Üf, bu ne ya? Neyse gideyim bari. Böyle. Oğlum, Tofaş da bir kontrolsüz olmaya başladı. Ay ay. Yeter ya, yeter ya. En şanssız günüm bugün ya. Öf. Bu ne ya? Bak. Hadi. Ya, gitsene araba. Araba gitmiyor. He tamam. Pardon arkadaşlar. Şöyle alayım yakıtı. Sinirlendirdi bugün beni oyun. Ama yeter ya. Çok sinirlendirdi var ya oyun beni. Dövesim geldi oyun yapımcısına. Sen de yüklen, ne yükleniyorsan. Hadi. Aman. Yüklen. Yüklen dedim sana. Yüklen dedim. Hadi. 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 Hele şükür. Hiç dolmasaydın abici. Ama. beş saat bekletiyor bir de. Parking şunu bir düzelt ya. Ana. Yeter he. Sinirlendiriyor beni ya. Yeter. Yeter. Gerçekten yeter he. Artık Car Parking beni duyuyorsan lütfen bak. Gerçekten diyorum. Şu artık benzin yerini Şu benzin şeyini yükselt.
Evet arkadaşlar, maalesef Mehmet sinir krizinden e, evet hastaneye yatırıldı. Gerisini ben devam ediyorum. Motor çalıştıralım. Motor ça- ça- çalıştırıyorum. Mo çalıştırıyorum kardeşim. Aferin. Şimdi şöyle gidelim. Evet, Mehmet abi geçmiş olsun. Mehmet için like atın, abone olun. Bildirimleri açın. Evet. Mehmet geberdi. Onun için ben devam ediyorum. Neyse. Ee, şuradan ayarlara bakalım. Tamam, otomatik. Tamam. Gitmeye devam edelim bakalım. Allah rahmet eylesin Mehmet. Mekanı cennet olsun. Neyse. Sinir krizinden öldü. Vay canım. Neyse gidelim artık. Taksi. Çekil. Taksi. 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 Taksi senin Allah belanı versin. Ben senin ben senin ben senin Allah belanı versin. Ben senin Allah belanı versin taksi. Anladın mı? Allah belanı versin. Sen nasıl bir taksi? Tamam. Gidiyoruz. Çok normal. Gidiyoruz. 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 Lan orada niye gidiyoruz lan biz? Allah Allah. Gidince gidelim işte. Allah Allah. Şöyle korktuğum için yavaş yavaş gidiyorum. <sighs> Gidiyoruz bakalım, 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 bakalım. Ne yapıyorsun lan? Benimki daha güzel. Dofaş benimki, dofaş. Dofaş, anladın mı benim? Dofaş. Ah, neyse devam parti.